Günaydın arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün hastaneye gidiyoruz. Eşim sağ olsun işe gitmeden önce beni bırakmak istedi hastaneye.
Tabii ki kontrolleri var eşimin. Kontrolü yaptık inşallah. Tekrardan eve götüreceğim.
Sağ olsun. 2 hafta doldu arkadaşlar, biliyorsunuz. 2 hafta sonra gelin demişlerdi. Şu camı kapatayım. Çok ses geliyor dışarıdan. Duyamıyorsunuzdur beni. Dediğim gibi 2 hafta bitti. Şimdi kontrole gidiyoruz inşallah. Alçıyı çıkarırlar artık. Gerçekten sol elim olduğu için hani çok şey yapmıyor. Hani bana engel olmuyor fazla ama kişisel hani olarak ama tabii ki zor alçı olması. Sağ olsun eşim bana yardım ediyor, destek oluyor. Yememe içmeme <laughs> kuvvetli bir şekilde dikkat etti. İnşallah.
Tabii iyi ve kötü günlerde birbirimizin yanındayız her zaman.
Sağ olsun. Bakalım inşallah şimdi hastaneye gidiyoruz. Çıkaracaklar alçıyı. Çok kötü diyeyim bir zamandı. Çok şükür geldi geçti. 2 hafta. İlk 3 gün sağ olsun eşim beni anneme götürdü zaten, orada kaldık. Sonra evimize geldik. İşe gitmesi gerekiyordu. Gömleği, kravatı yoktu. Daha sonra da kendimiz baktık yani. Bana baktı sağ olsun, ilgilendi. Öyle işte 2 haftayı doldurduk. Hayriye annem yazlıkta. Kızım geleyim geleyim <laughs> diyor. Hiç rahat etmedi orada. Ben ilgileneyim seninle diyor. Yalnız kaldın. Dedim eşim ilgileniyor. Gelmene gerek yok anne, sağ ol. Yaşlılar şimdi yazlıktan istemedim gelmelerini. Hastalık var biliyorsunuz. Kısmen de bitse de sonuçta hastalık devam ediyor. Böyle arkadaşlar, şimdi biz hastaneye gidiyoruz. Kolum yine böyle alçıda. Şöyle göstereyim. Bakalım inşallah çıkarılmış olarak da göstereceğim. Şimdilik böyle biz devam ediyoruz yolumuza. Tekrar merhabalar arkadaşlar. Biz hastaneden çıktık. Şöyle şimdi şöyle göstereceğim. Alçıyı çıkardık arkadaşlar. Atel verdi doktor. Hemen yazdı daha doğrusu. Şöyle iç kısmında ve yanlarda ikişer tane, birer tane atel var. Şimdi aldık.
20 gün daha duracak yalnız.
Evet.
Biliyorsun.
Evet, medikalden aldık arkadaşlar. Şimdi yola çıktık.
Şimdi çıktık, ormana gidiyoruz. Pikniğe daha doğrusu.
Evet. <laughs>
Hava güzel. Yağmur yağıyordu. Güneş çıktı, böyle parçalı bulutlu oldu. Piknik havası oluştu. Biz de gidelim dedik.
Evet, teşekkür ederim.
Eşimi götüreyim dedim.
Sağ olasın. İyi olacak benim için de. Biraz hava almış olacağım.
Fazla dışarı çıkamıyorum arkadaşlar. Malum eşim işe gidiyor. Ben de alçıyla hiç fazla aktif olamıyorum açıkçası. Hani araba da kullanamıyorum sonuçta. Evde. Şimdi dedik alçı da çıktı. Atelli hemen bir orman havası. Eşim sağ olsun yaptıracakmış bana. Ne ısmarlayacaksın bana orada?
Aynen öyle. Orada sana yürüyüş ısmarlayacağım.
He, başka?
Bir de börek falan varsa börek yeriz.
Tamam. Şimdi arkadaşlar biz ormana doğru yavaş yavaş. Çok güzel bir orman var arkadaşlar burada. Millet Bahçesi. Orada istediğin her şeyi alıp yiyebiliyorsun. Şu anda pandemiden dolayı biz
Gözleme var pardon, orada börek yok.
ızgara mangal bölümü açık değil.
Değil mi?
Sınırlı şu anda yiyecekler.
Şimdi bakacağız biz de, eğer açıldıysa gözlemeciler gözleme bakarız.
Tamam.
Izgara bölümü açıldıysa ızgaralara bakarız.
<laughs> Yavaş yavaş. Biraz trafik var arkadaşlar bugün Ümraniye'de. Biz böyle gideceğiz ama çok mutluyum gerçekten. Atel de olsa kısmen böyle rahat rahat artık hareket edebiliyorum. Çok da güzelmiş gerçekten. Hareket özgürlüğümü rahatlattı yani açıkçası. Alçıyla çünkü fazla şey yapamıyordum. Hareket edemiyordum. Tak tak her yere vuruyorduk. <laughs> Eşim gülüyordu. <laughs> Takır takır. Şimdi böyle biz ilerleyelim biraz. Evet, trafiği açtık ama çok şükür. Arkadaşlar ormana yaklaştık biz. Şöyle çok güzel göstermek istiyorum size. Şöyle. Eşim diyor ki kolunu çok hareket ettirme diyor. Daha 20 gün var.
Tabii.
20 gün sonra ilaçlarım var arkadaşlar. Jel hap olarak verdi doktor. Onları da kullanıyorum. Ama şöyle bir şey var. Ben şimdi videoyu durdurdum arkadaşlar. İlk hastaneye gittiğimiz gün bize 2 hafta daha dediler. Hani bir hafta daha dediler. Toplamda yani şöyle 28 gün oldu. Şimdi öyle alçıyı çıkarttılar. Ben videoyu tamamlamadım arkadaşlar. Çok canım sıkıldı çünkü. Tekrar kalsın dedikleri zaman. Bugün çok şükür alçımız çıktı. 20 gün sonra gideceğiz tekrardan. İnşallah. Evet, Ümraniye Millet Bahçemize geldik arkadaşlar. Şöyle çekeyim size.
Hoş bulduk.
Otopark giriş fişi 0-2 saat ücretsiz, 8 saate kadar 10 lira, sonrası 15 lira.
Tamam. Tamam.
Bilginiz olsun.
Tamam. Teşekkürler. Sağ ol.
Evet, fişimizi de aldık. Şimdi ormana gidiyoruz arkadaşlar. Şöyle size kısacık çekmek istiyorum. Arabamızı park edeceğiz. Burası çok güzel gerçekten.
Evet, buralar harika. Bol oksijen, temiz hava, mis gibi.
<laughs> Eşimin gözü hemen ızgara yapılan yerlere bakıyor.
Artı evet, yürüyüş imkanı.
<laughs> Açılmış mı?
Girişte poşet dağıtıyorlardı, çöp poşeti. Galiba açık ızgara yerleri.
O zaman açılmış demektir.
Olabilir.
Tamam. Gerçi kaç gündür de şey ama haşlama yemekten artık sıkıldım arkadaşlar.
İleride ızgara yerleri bir bakalım.
Börek, çörek daha cazip geliyor şu anda bana. Şöyle yavaş yavaş park edelim.
Izgaralar kapalı görünüyor.
Yerde yok ama biraz ileride belki vardır. Evet. Canım bunlar ne ağacı? Bunlar yeni çekilmiş sanki. Şey dikilmiş. Hemen çekeyim ben de. Duta benziyor ama.
Yok, dut değil bu.
Ha? Ne?
Armut mu desem, elma mı desem bilmiyorum ama bu armut ağacına benziyor sanki.
Ha, yeni dikilmiş fidanlar.
Ha, şu ileride de zeytin dikmişler.
Ha.
İleride bak, ileriki kısımda şuralar, onlar zeytin.
Evet, sırayla. Onlar yoktu değil mi daha önce?
Evet. Evet.
Evet. Yeni görüyoruz arkadaşlar. Ama bu ağaç fidanları merak ettim ben.
Armuta benziyor bunlar.
Ha, telefonla şey yapabiliriz hemen.
Evet.
Çekip sorgulayabiliriz. Onu yapabilelim. Evet. Şöyle mis gibi. Harika oldu ya. Burası çok güzel. Temizlik var arkadaşlar. Sabah olduğu için parkta. Şöyle etrafı gösterelim. Yorulunca hemen dinlenmek istedim. Evet.
Bu değil, bu elma değil.
Bilemedim.
Bu başka bir ağaç. Bu değişik, bu elma ama bunlar elma.
Ha. Bu mu? Hı.
Elma bunlar.
Ha. Evet. Ben hiç anlamadım açıkçası. Eşimin bilgisi çok fazla ağaçlar, fidanlar hakkında arkadaşlar. Ama çok güzel. İnşallah tutarlar. Hani ormanda da meyve ağacı bilemedim yani.
Dikiyorlar daha ileride dikmeye devam, bir şeyler yapıyorlar, öyle çalışıyorlar, bir şey dikiyorlar.
Ha, evet dikiyorlar doğru. Evet. Evet. Arkadaşlar elma ağacından sonra biz bu da armutmuş.
Bu armut, evet. Evet. Elleme, dur şey yapma.
Ha, ilaçlı mıdır ki?
Elleme, elleme.
Ha, yok yok bir şey olmaz koluma.
Büyümez öyle olursa.
Ha.
Büyümez demiş.
Hmm. Ben merak ederim.
Bak bunlar armut.
Tamam. Evet güzel olmuş. Abiler çalışıyor valla.
Aha.
Dikiyorlar. Çok da güzel olmuş.
Kolay gelsin. Eyvallah, hoş bulduk. Hoş bulduk.
Evet. Şöyle. Geliyorum. Yukarı doğru mu çıkalım? Tamam. Geliyorum. Şöyle. Biz yukarı doğru çıkıyoruz arkadaşlar artık. Yürüyüşe devam. Buraya da çok güzel bir oyun parkuru yapıyorlar. Şu an içeri girmek yasaktır diyor. Şantiye alanı olarak yazmışlar. Açıldığı zaman arkadaşlar oraya da gideriz. Eşimle. Güzel aktiviteler olacağını düşünüyorum. Evet, bir tane limon ağacı gördük.
Bu olabilir.
Fidanı daha doğrusu.
Şöyle bir şeyini bakıp.
Kokuyor ama değil mi? Koklayınca anlaşılır.
Evet.
Evet.
Limon ağaç.
Evet, zaten belli.
Hı hı. Yaprağını hafiften.
Bunu kesinlikle tanıyorum.
Evet. Bu şeftali.
Şeftali. Evet, bizim babamların bahçesinde çok var. Babamın bahçede şeftali ağacımız vardı daha doğrusu. Şöyle bir sürü her şey ekmişler arkadaşlar. Dikmişler fidanları. Bu şekilde yürümeye devam. Şöyle yürüyüşe devam. Arkadaşlar insanlar koşuyorlar. Biz de yavaş yavaş yürüyoruz. Yokuş aşağı iniyoruz. O yüzden rahat iniyoruz. Şöyle göstereyim. Arkadaşlar şuranın anlatmak istiyorum. Şimdi bazı arkadaşlar var orada. O yüzden yakın çekim yapmayacağım oraya gidip. Ama burada çok güzel böyle küçük çakıl taşları var. Ayaklar için biz eşimle yaptık onu. Şimdi birazdan gösteririm olmazsa giderlerse. Ayakkabılarımızı çıkarıyoruz arkadaşlar. Yalın ayak giriyorsunuz oraya. Her yürüdükçe arkadaşlar ayağınızın farklı kısımları hissediyor. Evet arkadaşlar. Şöyle buranın boşalmasını bekledim sizler için. Böyle şimdi yakından çekeceğim sizin için.
Refleksoloji parkuruymuş burası.
Biz yaptık, denedik gerçekten de çok güzel oluyor. Ben hissettim ayaklarımda.
Bu taşlar sivri sivri ayakları uyarıyor. Masaj gibi ayaklar rahatlıyor. Yani ayaklar rahatladığı zaman da komple vücut rahatlıyor.
Evet, burada ayakkabım olduğu için şöyle
Şöyle ayrıntılı çek istersen şeyi. Şu park ayak
aşkım çektim. Bir daha mı çekelim?
oraları aynı.
Tamam. Tekrar çekelim.
Ayağın çeşitli bölgelerini uyarıyor. O da işte insanı rahatlatıyor.
Evet, benim Şöyle ayak parmaklarımın uç kısımlarında hissettim gerçekten de. Gel canım, şöyle gidelim mi?
Gitmeyelim, ayakları çıkarmadan buraya gidiyoruz ya. Çünkü ayakkabıyı çıkararak gidiyoruz. Pislenir yoksa burada millet yalın ayak dolaşıyor burada. O yüzden
Tamam. Şöyle o zaman dolandırayım.
oraya gitmeyelim. Öyle parkur şeklinde yapmışlar.
Evet. Şöyle yuvarlak.
Şurada da çeşme yapmışlar. En son burada dolaştıktan sonra ayağı yıkıyor insanlar burada. Ayaklarını yıkıyorlar.
Evet, biz de yaptık ya hayatım öyle.
Evet.
Seninle. Şimdi biz denediğimiz için arkadaşlar biraz da yağmur havası var. Yağmur gelecek diyor eşim. Biz aynı, bakın yerler biraz ıslandı. Çoraplarımızı çıkardık, ayakkabılarımızı. Güzelce yürüdük. Hissettiklerimizi birbirimizle paylaştık. Gerçekten farklı bölgelerde bir rahatlama hissettim ben ayaklarımda. Eşim de farklı ayağının bölgesinde hissetti. Farkını gördük gerçekten de.
Şöyle şu tanıtıcı yazıyı biraz çek istersen şöyle. Okusunlar arkadaşlar.
Şöyle yapabilirim ancak görebilirler.
Evet.
Evet.
Durdurup da okuyabilirler.
Evet. Şöyle eşimin ısrarı üzerine sizi bilgilendiriyor. Çok seviyor bu tür bilgileri. Hem bizim için de kalıcı olsun arkadaşlar. Sizin de bilgi edinmeniz için şöyle yakından çektim arkadaşlar. Bu şekilde artık çıkalım. Size de burayı göstermek istedim. Arkadaşlar biz oturduk. Eşim gitti. Bir şeyler aldı. İçecek. Meyve almış sağ olsun. Kiraz yedik. Dinlendik. Böyle güzel bir gün oldu ormanda. Yürüyüş yapmak, meyve yemek, bir şeyler içmek. Keyifli oldu eşimle yürüyüş. Evet, Ümraniye Ormanı'ndan güzel kareler gösterdim size. Parktan çıkıyoruz şu anda. Arkadaşlar gezdik, dolaştık. Sizinle biraz arabayla da gezdirmek istedim. Şöyle çıkışını yapıyor eşim.
Sağ.
Bakın burada kafeler de var. İstediğiniz gibi. Evet. Artık parktan çıktık. Eve doğru ilerliyoruz arkadaşlar.
Evet, artık böyle devam ediyor yolumuz. Çok güzel, bu caddeyi de harika yaptılar gerçekten. Çok seviyorum burayı da. Şöyle. Herkese çok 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 selamlar olsun buradan, Ümraniye Parkı'ndan. Bugünkü vlogumuzu sonlandırıyorum arkadaşlar. Abone olduğunuz için, kanalımda kaldığınız için hepinize teşekkür ediyorum. İzlemeye devam edin arkadaşlar. Şöyle. Evet. Sağlıklı, mutlu günler diliyorum herkese.